UEDAŞ olarak yedi yıldır sosyal sorumluluk projesi kapsamında Ekim ayı Ekim ayında meme kanseri farkındalık ayı biliyorsunuz. Etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz yine. Toplam yedi yıldır bu yedi yıldır devam ediyoruz bu uygulamaya. Bu sene de yine bir caddemizde sokak lambalarımızı pembe lambalarla değiştirerek farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz meme kanseri kanser türleri arasında çok yaygın olan türden biri. Bu konuda da Onka Dayanışma, Onkaday'la birlikte güçlerimizi bir araya getirerek bir araya geldik. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine de. Bunun yanında da sadece lambalarla değil, çalar saatleri de şehrimizin belli noktalarına koyarak bu farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz. Katkılarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Onkoloji Dayanışma Derneği olarak bir otuz bir Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı için toplumda meme kanserindeki erken tanının önemini vurgulayan çalışmalar yapıyoruz. UEDAŞ çok teşekkür ediyoruz. Yıllardır bize bu konuda destekler. Bu sene de yine bizimle bir işbirliği içindeler bu Pembe Işık projesiyle. E, meme kanseri kad-, en, kadınlarda en çok görülen kanser türü, ancak erken e, teşhisle en çok şifa bulunan, tam şifayla iyileşilen bir kanser türü. O yüzden kadınlara farkında ol diyoruz. En önemlisi de bu.